Cumhuriyet T V'den merhaba. Bugünkü programımızda karşımda uzman psikolog Saba Başoğlu var. Kendisi de benim gibi bir vegan, hayvanların yaşam hakkına saygı duyan bir insan. Onunla hayvanlara yönelik şiddetin ardındaki psikolojiyi ve bazı sorunları konuşmaya çalışacağız. Zamanımız el verdiğince. Hoş geldin Saba.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Bugün seninle daha önce de biz başka bir programda aslında buna benzer konuları konuştuk ama Cumhuriyet T V izleyicileri için de ben sormak istiyorum.
Hı hı.
Hemen kısa özet bir soruyla.
Hı hı.
Hayvanlara yönelik şiddet çok senin de takip ettiğin gibi giderek artıyor. Yani sosyal medyanın da etkisiyle daha çok gündeme geliyor ama E, sence bunun nedenleri ne, neler?
Hı hı.
Yani yaşadığımız toplumda hayvanlara yönelik şiddet neden bu kadar fazla ve bunun ardındaki psikolojik sorunlar, toplumsal psikoloji veya bireysel psikoloji açısından e, nedenleri neler sence?
Hı. Peki, aslında evet, sen üç tane e, şeyi açtın, alt başlığı söylemiş oldun. Bir tanesi gerçekten de artıyor mu yoksa görünür mü olmaya başladı? Çünkü hani bu hep e, kadına şiddette de çocuğa olanda da konuştuğumuz bir şey. Bu, bu kadar çok muydu ve görmeye başladık yoksa artmaya mı başladı? Bunu halen bilmiyoruz e, aslında. Ee, belki de ikisi karşılıklı, hem daha çok görünmeye başladı, belki artmaya başladı veya göründükçe de ya normalleşmeye başlamış da olabilir. Ee, bunlar soru işareti tabii. Ee, biraz daha dışarıdan içeri bakarsak eğer, yani sosyalden bireye doğru baktığımızda aslında genel olarak suçla ilgili şöyle bir e, korelasyon da var, bir ilişkisellik var. Bir e, toplumda ya da bir dönemde herhangi bir şekilde suç veya şiddet e, arttıkça bir konuyla ilgili, o genelde diğer suç ve şiddet tiplerine de yansıyor ve onda da artış görünüyor. Şimdi e, günümüzde e, e, pek çok açıdan değerlendirebiliriz tabii bunu. E, artan bir şiddet eğilimi var. Yani ya da şiddet tiplerinin çetiş, çeşitlenme biçimi olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla hayvanlar aslında en korunmasız olanlarımız. Ee, belki hani fiziksel olarak bizden daha güçlüler ama e, bizim durumumuzda şu anda en korunmasız olanlar da bundan nasipleniyor diye düşünebiliriz. Ee, yine sosyalden psikolojiye doğru dönersek e, şöyle bir e, bağlantıda olduğunu düşünüyorum. Dışarısı ne kadar sıkışıksa içerisi de o kadar sıkışır. Yani e, dış dünyada bizi sıkıştıran şeyler. Dolayısıyla o iç dünyadaki sıkışıklıklar da dışarı E, o, yani bir patlama gibi e, yansıyabilir. E, ki yani şu anda özellikle bulunduğumuz dönemde değil mi, hani pek çok açıdan e, hem sosyal politik açıdan hem e, ekonomik açıdan e, ciddi bir sıkışma var. Bir de bunun içsel e, tarafını her ne kadar birbirinden ayırmayacaksak da pek çok neden olabilir ama en basitinden şöyle bakalım. E, saldırganlık e, bizim dürtülerimizden biri, e, tek bir tanesi değil. Ama biz zamanla bu saldırganlığı ya e, bizim için olumlu olan şeylere çeviriyoruz. Yani mesela e, bir şey yaratma, e, spor yapma veya e, e, özgürleşme, bireyleşme, ayrışma saldırganlığın bir ürünü olabiliyor. E, ama aynı saldırgan dürtümüzde farklı şekillerde savaşa, yıkıma ve insanların veya hayvanların birbirine zarar vermesiyle de sebebiyet verebiliyor. Sanıyorum bu e, saldırgan dürtünün e, ehlileşmesi demeyeyim ama e, kişinin hani ego gücünün yeteri kadar gelişmiş olmaması nedeniyle de e, dışarı çiğ saldırganlık olarak yansıması ile ilgili ve genelde biliyoruz hani hiçbirimiz kendimizden kocaman bir insanı dövemeyiz.
Hı hı.
Yani gücümüz yetmez, korkarız. Ama hayvanlar bunun için en uygun zemini oluşturuyorlar ne yazık ki.
Tabii bu sanıyorum türcülüğün de etkisi var değil mi? Yani insanların çoğunlukla hayvanları kendilerinden daha aşağı ya da daha değersiz canlılar olarak görmelerinin de etkisi var sanıyorum.
Hmm.
Yani içindeki o, senin de söylediğin gibi içindeki o saldırı, saldırganlık duygusunu ya da dürtüsünü belki kendinden daha değersiz gördüğü birine yöneltiyor. Yani erkeklerin aslında kadınlara yönelik şiddeti de herhalde aynı şekilde değerlendirilebilir. Yani hem tabii e, toplumdaki yasaların etkisi de var. Onu da sormak istiyorum. Çünkü biz geçen hafta bir e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir toplantıya katıldığımızda orada e, iktidar partisinin vekilleri e, hayvanlara yönelik şiddet konuşulurken biz tabii cezaların artırılmasını, hapis cezası olmasını talep ettiğimizde e, hiçbir yasa şiddeti önlemez, önlemiyor, bu kanıtlanmış bir durumdur diyerek yanıt verdiler ama elbette toplumda eğitimin e, bu yönde bilincin artırılması için eğitim çalışmalarının yapılması aynı anda önemli ama e, yasalar da bu kadar e, caydırıcı hiç olmayınca şiddet de önlenemiyor. Yani sence nasıl e, şiddeti önlemede e, elbette sadece yasalar, hele senin üzerinde çalıştığın bilim dalı açısından yeterli görülmeyecektir sanıyorum. Yani sonuçta insanın e, psikolojik durumuyla ilgili birçok faktör varsa. Ama sen nasıl yaklaşıyorsun? Yani bu şiddetin önlenmesi konusunda sence nasıl bir yol izlenmeli?
Yani şimdi birincisi Hayvanların değersiz görülmesini bıraktım. Hani ciddi anlamda hayvana saldırganlık göstermeden söz ediyorum. Şimdi veganlığı bir kenara bırakıyorum, ne bileyim işte hayvancılığı şimdilik onları bir kenara bırakıyorum ama e, öfkenin patlayabildiği, çok kolay bir şekilde işkence yapılabilen bir e, şey olarak değerlendirmesi. Ben değersizliği bıraktım, hayvanı bir nesneden başka bir şey olarak görmeme olarak görüyorum.
Evet.
Yani öte, yani son noktasında ya da bunun daha ucu, daha işte psikopatik bir tarafı olduğunda da hayvanın acısından zevk alma kısmı da olabilir burada.
O da değersizleştirme esas nesne olması. Hı hı. Hı hı.
Ee, kendi acısını hissedebilir kişi bazen ama ötekinin acısının o kadar değerli olduğunu e, fark etmeyebilir ve ona e, empati duymayabilir ya da bunu son haddinde değersizleştirebilir. Şimdi e, elbette ki ayrımcılığın bir tarafı var. Nesne olarak görmeyle ilgili bir tarafı var. Hatta yani şöyle değil midir? Büyüklerinizden ya da sevdiğiniz birinden kalan bir kolye bile sizin böyle özellikle sakladığı, ona yüklediğimiz manadan dolayı bizim için neredeyse o kişinin haline gelir ve o kadar koruz onu.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla ben burada nesne bile demeyeyim, içi boşaltılmış bir nesne diyeyim daha çok. Hani hayvanın bir post gibi görünüyor olması. Yasalarla ilgili söyleyebileceğim şey de şu, evet yasalar suçu engellemiyor. Yani hatta suç genelde her zaman e, suçun önleme stratejilerinden önce büyüyor ve e, önleme stratejileri sonradan gelişiyor. Ama o zaman hiçbir şekilde yasa olmaması lazım bu düşünceden gidersek.
Evet, tabii.
Yani ne madde satışı ile ilgili bir yasa olması lazım, ne e, adam öldürmeyle ilgili olması lazım ve evet e, insanı e, cezalandırma tedavi etmiyor ama hani evet e, ceza ne diyeyim, adli olanın öncelikle e, işinin izolasyon ve rehabilitasyon olmasını bekliyoruz ama genelde sadece izolasyon oluyor, doğru.
Aynen. Evet.
Fakat adli makamlarca bir şeyin suç olarak kabul edilmesi toplumsal bilinçte de ciddi anlamda bir değişiklik, değişikliğe neden olur. Yani e, kişiden kişiye değişen birinin hayvanlara zarar vermek suçtur e, demesi, ötekinin dememesi gibi bir e, spekülasyondan çıkartıp
Hı hı.
ensest nasıl bir suçsa, çocuk cins, çocukla cinsel ilişki nasıl bir suçsa, adam öldürme, adam yaralama, hırsızlık nasıl bir suçsa ve bu suçların ancak ve ancak çok küçük bir kısmını engelleyebiliyorsa yasalar, hayvanlara karşı yapılan X, Y, Z davranış bir suçtur dediğimiz noktada biz artık somut bir şekilde bunun ne olduğunu kabul etmiş oluruz ve bu belki bir yılda değil, belki iki yılda değil ama kolektif bilinçte bir değişikliğe neden olacağı için e, ben yasamanın bu anlamda çok önemli bir görevi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, ben de aynı şekilde düşünüyorum. Ee, tabii bir de e, şunu da sana özellikle hazır böyle bir program yaparken sormak istiyorum. Ee, daha önce de seninle konuştuk bu av özelinde e, biliyorsun gelenek e, olduğu söylenerek veya spor olduğu söylenerek Veya av turizmi adı altında hayvanların katledilmesi söz konusu ve üstelik devletin açtığı ihalelerle de bu yapılıyor. Yani devlet bundan gelir elde ediyor. Bu şartlar altında tabii hayvanlar tamamen bir mal olarak, malı da geçiyor. Yani senin de dediğin gibi içi boşalt, için boşaltılmış bir nesne olarak, yani bir hedef tahtası şeklinde görülüyor. Sonuç olarak bununla mücadele ederken ben bir keresinde bir sosyal medyada paylaşım yapmıştım. Bana bir psikologdan gelen, av konusunda gelen paylaşımı takipçilerimle paylaşmıştım. O diyordu ki yani bu bir e, psikopatolojik bir e, durumdur e, av e, ve bu mutlaka bu kişiler aslında tedavi edilmelidir. Çünkü şiddetten hoşlanan e, kişiler durumuna gelmişler, öyle görünüyor. Yani bütün videolarda da görünen o hani öldürdükleri hayvanlarla poz vermeleri, böyle gurur duymaları, bunu sergilemeleri onu gösteriyor. Ee, sen nasıl yaklaşıyorsun? Çünkü ben onu paylaştığımda bazı tepkiler de geldi. Dediler ki ya bunu bir hastalık olarak gösterirseniz e, bu insanlar suçlu olmaz, yapmayın bunu gibi bir yaklaşım da oldu. E, açıkçası senin uzmanlık alanın olduğu için e, bu konuda sen ne düşünüyorsun diye sormak istiyorum.
Yani şimdi eğer ayrımcı olmayı gerçekten bırakırsak, hani zarar veren insanları, suçluları da, yani bu her türlü suç, insanlık suçu da buna dahil olan e, her türlü suçta, e, sınıflamayı bir araya bıraktığımızda e, ve bu kişiye sadece bir kişi olarak yaklaştığımızda, bu tip davranışların her zaman zaten bireysel bir acının sonu, sonucu olduğunu görürüz. Yani işte tipik adli psikolojinin lafı, her suçlu zamanında bir mağdurdur.
Evet.
Dolayısıyla bu sadece hayvanı öldüren kişiler için ya da yaralayan kişiler için değil, e, insanlığa karşı veya doğaya karşı işlenen bütün şiddet davranışları için geçerli. Yani hiçbirimiz birbirimizden farklı değiliz. Farklı şartlarda biz de suçlu olabilirdik. Bu böyle.
Hı.
Ama e, yani o nedenle ben kişiyi anlama, insanları geliştirme, insanları iyileştirme yönünde bir e, yaklaşımın e, çok daha yapıcı ve uzun döneme yayılan ama çok daha yapıcı ve temellendiren bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum. Bu herkes için geçerli. Ee, ancak bunun bir e, suçtan çıkaracağını düşünmüyorum. Çünkü e, birçok e, tanı kriteri var. Onlara şu anda girmeyeyim. İşte psikopat, e, psikopat kişiler, antisosyaller vesaireler vesaireler gibi. E, ancak e, bir kişinin adli olarak suçtan muaf olmasını sağlayan kriterler klinik anlamdaki psikopatoloji kavramından çok farklıdır. Yani bize herhangi biri geldiğinde biz bu kişinin işte psikopatisini görebiliriz, ne bileyim kişilik bozukluğu olduğunu görebiliriz falan filan. Ama adli anlamda ceza indirimi veya isnat kabiliyetinden, yani adli anlamda hasta diyeyim, öyle anlatayım, e, kavramı çok farklıdır.
Hı.
Bir, yaptığı suçla illiyet bağı olması gerekir. O e, şeyin, e, psikopatolojinin. İki, gerçeği değerlendirme, sorumluluk alma ve yasaların kendisinde yaratacağı sonuçların ne olduğu hakkında bir değerlendirme kabiliyeti olmasına göre e, bu muafiyet sağlanıyor. Yoksa o zaman her depresif giderdi buradan. Ya da baktığımızda e, adi suçlar denilen ya da işte adam yaralamaların çoğunda da psikopati var ama hapishaneleri onlar da dolu. Yani o nedenle bu bir muafiyet değil.
Hı hı.
Gerçeği değerlendirme kabiliyetiniz varsa e, yasalardan sorumlusunuz demektir. Ama evet, insanı anlama, sadece e, sosyal politik değişimlerle değil, psikolojik değişimlerle de insanı daha iyiye götürmek için ve ayrımcılığı sadece hayvan, insan, veganlar, vegan olmayanlar, kadın, erkek arasında değil, yapılan ayrımcılığı kınamak değil, suçlu olan olmayanlar arasındaki ayrımcılığı da kınamak gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani birileri kötü insanlar, bizler de meleğiz gibi değil.
Hı hı. Evet.
Biz belki de daha iyi koşullarda yetiştik. Ekonomik anlamda değil, ruhsal anlamda. Daha e, bütünleşmiş bir egoya sahibiz belki de, bilmiyorum. Kişiden kişiye değişir. Dolayısıyla e, bizim hayvanın çektiği acıyla empati kurabilme şansımız var ama birilerinin yok.
Hı hı. Evet.
E, bu yaklaşımın daha iyi, insanı iyiye götürebilecek bir yaklaşım olduğunu düşünüyorum. Ama bu suçtan muaf olduğu anlamına gelmiyor.
Evet, o zaman suç yaklaşımda, yani o yasa konusunda böyle bir bakış açısı geliştirilebilirse belki yasalar ona göre düzenlenebilir ve şiddetin önüne en azından geçilmesi için gerekli yasal düzenlemeler yapılabilir. Çünkü şu anda gerçekten çok ciddi bir boşluk var. Yani ben bugün bile sosyal medyada kaç tane şiddet e, videosu paylaşmak durumunda kaldım. Yani bu hiç değişmiyor. Hemen hemen her gün böyle giderek artıyor. E, tabii sosyal medya dediğim gibi daha görünür kıldı ama bence giderek artıyor. Çünkü bu insanlar e, hayvana şiddet uyguladıklarında bir ceza almadıklarını e, görüyorlar. Aynı şey kadına şiddetle de söz konusu. Yani ben aslında e, kadına şiddeti, çocuğa şiddeti, hayvana şiddeti hiç e, birbirinden ayırmıyorum. Yani bu bir erkeğe şiddet de olabilir elbette. Yani insana şiddetle hayvana şiddet arasında ben bir e, tabii bir vegan olarak ben e, bir sınır koymuyorum ama ne yazık ki bunu koyanlar çok fazla var ve bu ciddi bir sorun ve e, sanıyorum çok uzun yıllara yayılacak bir eğitim, bilinçlenme kampanyası ancak yaratılırsa, çok çocuktan başlayarak, aileden aslında başlayarak, e, yani hayvanların da birer işte bilinç sahibi, duyguları olan, doğuştan hakları olan canlılar olduğu gerçeğini e, insanlara anlatırsak belki çok uzun yıllar sonra bu, bunda azalma olabilecek. Ne yazık ki çünkü çok yüzyıllara yayılan bir e, normalleştirilmiş şiddet var. Bu normalleştirilmiş şiddet, normalleştirilmiş şiddet e, ifadesini ben e, çok sık kullanıyorum.
Hı hı.
Bilmiyorum doğru mu sence? Normalleştirilmiş bir şiddet sen de görüyorsun değil mi?
E tabii aslında bir tık duyarsızlaştırma gibi. Hani ağrıya duyarsızlaşma gibi, acıya duyarsızlaşma gibi.
Evet.
Bu duyarsızlaşmayı biz kendimize tabii ki daha geliştirme yolunda da kullanabiliriz. Sıkıntıya karşı daha az duyarsızlaştıkça atıyorum daha iyi çalışabiliriz farz edelim ki.
Hı hı.
Ama e, acıya duyarsızlaşmanın çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Yani gazetenin üçüncü sayfasını herhangi bir haber gibi, bir magazin haberi gibi okuyabilir hale geldik. Değil mi? Hani bu duyarsızlaştırma çok tehlikeli.
Hı hı.
Ya da hayvanlarla aman oluyor böyle şeyler zaten.
Ne yap? Böyle gelmiş, böyle gider. İşte hep var böyle şeyler. Evet.
Yazık, olmuş bitmiş demek e, çok can acıtıcı. Sadece eğitim mi bilmiyorum. Çünkü e, ben çocukların zaten genel olarak hayvanlara karşı genel gözlemimden yola çıkarak söylüyorum bunu. E, acı kavramının, empati kavramının ne olduğunu fark ettikleri noktadan itibaren, yani kendisinin ötekinin üstünde etkisi olabileceğini fark ettikleri noktadan itibaren.
Hı hı.
Ondan önce bilinçsizce bir sürü hareket yapıyorlar.
Hı hı.
E, hayvanlarla da çocuklar oldukça nazik bir şey, bir ilişki kuruyorlar zaten. Çok şefkatli bir ilişki kuruyorlar. Bu sonradan öğrenilen bir şey değil ki.
Evet. Doğru. Aslında şiddet sonradan öğreniliyor.
E,
Yani o şiddeti normalleştirme çocuğa bir şekilde benimsetiliyor, içselleştiriyor şid- insanlar şiddeti.
evet.
Yoksa çocuk, hiçbir çocuk bence doğuştan e, yani bir, ben şu civcivi öldüreyim, şunu katledeyim gibi bir, bir anlayışı olmaz. Aksine hani görüyoruz çeşitli videolarda çocuk onu ga, ga, ona gayet sevecen bir şekilde yaklaşıyor ama daha sonradan işte demek ki dış etkilerle, ailesiyle, annesiyle, babasıyla onun e, işte tabii e, katledilebilir bir e, canlı olduğu fikri o çocuğa aşılanıyor ve öyle büyüyor maalesef.
Toplumla. Yani bu sadece şey değil tabii, hayvanın katledilebilir olduğu bilgisi şeklinde geçmeyebiliyor. Yani şimdi çok travmatik bir geçmişiniz olduğunu farz edelim.
Hı hı.
Ve e, işte suçluyla özdeşim kurma dediğimiz bir şey var. Şiddeti gösterenle özdeşim kurma. Yani e, daha önce kurban rolündeyken e, sonra o suçluyla yer değiştirdiğimizde kontrolü kendimizde hissederiz.
Hı hı.
Yani aslında bir travma reaksiyonu olarak bile görebilirsiniz bunu. Her türlü şiddet davranışını. Ya da e, ben şu anda tabii çok amiyane örnekler veriyorum. Bir sürü bireysel farklılıklar o kadar fazla ki bu sadece bir örnek. Ya da e, ne bileyim e, şefkat, yani şefkat, sevgi ve gerçekten empatinin olduğu yerde zaten kişi şefkat, sevgi, empatiyle doğar. Yani zaten benlik saygısı, benlik güveni büyür ve bunun için başka şeylere bir zarar verme eylemine çok fazla ihtiyaç duymaz. Ya da kendisinde zarar verme ne, ne değil, onu ayırt edebilecek iç termometreye sahip olur. Yani bunu birinin anlatmasına gerek kalmaz. Bilişsel bir öğrenme değil bu zaten aslında. Yani ya da e, ne bileyim e, o, değil mi? O zaman sadece ve sadece e, belli bir entelektüel kesimin hayvanlarla çok iyi anlaşıyor olmasını, diğer kesimin de hayvanlara düşman oluyor olmasını beklerdik. Böyle bir şey asla yok.
Hı.
E, veya bu şefkat ve sevgi dediğim şey sadece çocuğum ne isterse yapsın şeklinde bir şefkat ve sevgi değil. Ben bunu şefkat ve sevgi olarak görmüyorum.
Evet.
Sınırların ne olduğunu da öğrenmek. Yani benim sınırım ne, çocuğumun sınırı ne, sağlıklı sınırların ne olduğunu öğrenmek. Bir güven ilişkisi geliştiren aile ilişkileri ve toplum ilişkisi, sadece aile değil.
Hı hı.
E, dolayısıyla tüm bunlar otomatik olarak, yani biz ne diyoruz? Aslında sen çok güzel söyledin, hayvan insandan farklı bir şey değil.
Yani, evet.
O an biz hayvanız zaten neticeten. Yani hatta oradan çıkalım, hani farklı bir şey değil. Neticeten hayvanız.
Evet.
Ee, dolayısıyla yani o iyi bir e, e, psikolojik gelişim sayesinde nasıl daha iyi bir insan olmayı, daha e, vicdanlı bir insan olmayı, e, buradan değil kalpten öğreniyorsak ve otomatik bir şekilde hayatımıza yansıyorsa, birine zarar verdiğimizde vicdanımız sızlıyorsa, iki gün uykusuz kalıyorsak belki de istemeden, hep doğruyu yapmıyoruz neticeten.
Hı hı. Hı hı.
E, aynı şekilde böyle bir vicdanın geliştiği yerde otomatik olarak hayvanlara karşı vicdan da buna dahil olmuş olacak.
Evet.
E, sanıyorum tabii işte aslında çok şu anda global bir şey konuşuyoruz. Şiddetin kendisini konuşuyoruz.
Şiddet zaten yani e, esasen benim e, hayatımdan hani e, tamamen çıkarmayı istediğim ama ne yazık ki böyle bir dünyada e, çok zorlandığım bir konu.
Çocukluk.
E, üzerinde de çok düşünüyorum tabii. Eminim hayvanlarla ilişkisini gözden geçiren herkes düşünüyor. E, ama öyle bir ülkede yaşıyoruz ki çok fazla, yani artık gerçekten dayanılır gibi değil bu şiddetin e, ne diyeyim yani yoğunluğu, oranı. Hep birlikte bunu azaltmak için işte çabalara devam ediyoruz. Bu programda onun bir sonucu.
Hı hı.
Aslında konu çok derin, saatlerce de konuşulabilir ama bugünkü programımız kapsamında bunu konuşmuş olalım. Umarım ileride gene belki de bir gün hayvan yemenin psikolojisi üzerine fırsatı buluruz.
Hı hı. Hı hı.
O daha da uzun bir konu aslında. Çok teşekkür ediyorum katkın için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Evet, bu kadar sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.
Görüşürüz.